Arkadaşlar şimdi düğün evinin oraya gidiyoruz. Pazar günü iki bin yirmi üç düğün evinin orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi düğün evinin oraya çok yaklaştık. Salak salak hareketler yapıyor Erdem. Düğün evinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, düğün evini, düğün evini topluyorlar. O yüzden şöyle sizinle birlikte köyü geziyoruz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. on aboneye çok yaklaştık. O yüzden herkes abone butonunu gömçürsün arkadaşlar. Short da atıyorum arkadaşlar. Normal video da atıyorum. Ama çok uzun süre atamıyorum arkadaşlar. Çünkü benim telefonda sıkıntı var. Bazen otuz saniyelik video çekiyor. Bazen iki dakikalık. Şu an iki dakika sekiz saniyelik çekiyorum arkadaşlar. Şöyle Erdem. Görüşürüz arkadaşlar. Meydanda görüşmek üzere.
Gördün mü?
Evet arkadaşlar, meydana gidiyoruz. Şöyle arkamıza bakalım. Hiç kimse gelmiyor. Arkadaşlar kapatıyorum. Meydanda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu an meydana girmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar, Krallar Mezarlığı'na bir daha gitmek bir daha görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Dikmendibi diyenler, yani antik kent diyenler like atsın arkadaşlar. Sarıköprü diyenler de abone olsun arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar şey görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.